Hıdırbey köyündeyiz. Ağaçlarda bu mevsimde, bugün ayın Mart yirmi değil mi? Mart'ın yirmisi ve ağaçlardaki portakalları görüyorsunuz. Bir portakal bahçesi. Tam camimizin, Samandağ Müftülüğü Hıdırbey Mahalle Camii'nin tam karşısında. Biz de bugün buraya geldik. Öğlen namazımızı kıldık. Camiden çıktık. Bizi böyle çok güzel bir manzara karşıladı. Bahçenin tamamı yukarıya doğru gidiyor böyle. Ee, burası portakal bahçesi. Ülkemizin her tarafı böyle verimli, bereketli, cennetten bir köşe tabiri caizse. Yeter ki millet olarak bu cennet vatanın kıymetini bilelim. Harika bir e, köy içerisindeyiz. Burada birazdan ziyaret edeceğiz. Hızır Aleyhisselam ile Musa Aleyhisselam'ın buluştuğu yer olarak addedilen Ab-ı Hayat Çeşmesi var ve bir de ağaç var. O ağacı ve çeşmeyi de inşallah birazdan çekmiş olacağız.